Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde B ehliyetle kullanılabilen 50 cc scooter sınıfındaki en karizmatik, en güçlü oyunculardan biri olan Peugeot Django 50 konuğum arkadaşlar. Dostlar biliyorsunuz birçok kişi, birçok arkadaşım, birçok dostum, birçok abim metropollerde özellikle bu trafik derdinden, bu işkenceden, bu karmaşadan hızlıca kaçabilmek istiyor. Bir scooter kullanmak istiyor. Fakat işte ehliyet almak zor geliyor, onunla uğraşmak, vakit ayırmak zor geliyor. Herkesin aklında şöyle bir şey oluyor. Ya bu B ehliyetle kullanılabilen bir şey yok mu kardeşim iki tekerlekli? Peugeot 50 cc sınıfında güzelliğiyle, tasarımıyla, yakışıklılığıyla, retro tarzıyla, retro klasik tarzıyla kullanıcısını kendine doğru çekiyor. Biz daha öncesinde Papyon Mustafa'nın anlatımıyla Django 125'i kanalda incelemiştik. Şuraya bir yere linki bırakıyorum. Oradan da ona bakabilirsiniz. Yine aynı kasayla Peugeot 50 cc sınıfında kullanıcısına güzel seçenekler sunmuş durumda arkadaşlar. Çok dikkat çekici. Aslında o pratik çözümün yanında aynı zamanda insana stil katan bir tarzıyla da kullanıcısıyla birlikte oluyor Django 50. Hiç vakit kaybetmeden istiyorsanız kafamızdaki soru işaretlerini gidermeye başlayalım. İlk önce gücünden ve torkundan başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz baktığınız zaman bunun içerisinde 50 cc'lik bir mini minnacık bir blok var. Bu 50 cc'lik mini minnacık bloğun bazı regülasyonlarla sınırlandırılmış bir durumu var. Oraya geldiğimiz zaman ne oluyor? Yaklaşık 3,5 beygir gibi bir güç ve 3 Newton metre civarlarında da bir tork var. Hani bunları çok detaylı anlatmaya gerek yok. Yok şöyle torku var, böyle gücü var. Bu bir anlam ifade etmiyor. O yüzden nereden? Kullanış hissinden size bahsetmem gerekiyor. Oraya geldiğimiz zaman abi makine evet şehir içerisindeki ufak hareketlerimiz, işte sağa sola giderken, gelirken, ofise giderken yakın bir ofisim varsa oraya gidip gelirken, bakkala çakkala giderken kesinlikle iş görecek bir makine. Gaz kolu nasıl gidiyor diye sorarsanız direkt hani bu soru işaretlerinden başlayayım. Gaz kolu kavrarken biraz geç kavruyor. Gaz kolu kavrarken biraz geç, yani bir alması için biraz böyle bir çevirmek gerekiyor kesinlikle. Biraz geç kavruyor ama bunu bazı uygulamalarla kesinlikle giderebilirsiniz. Hani biraz daha erken gaz almasını sağlayabilirsiniz. Ve gittiğiniz zaman zaten bir hız sınırı var. 55'in üzerine de çıkmıyor, bir regülasyonu var. Zaten öyle bir canı da yok aslında. Şöyle bir durum var. Hani biraz daha düz, biraz daha yokuş aşağı bir durumda belki daha yüksek hızlara çıkacaktır. Direkt hızdan bahsettim çünkü çok merak ediyordunuz bunu. Herkes bunu çok soruyordu. Paylaştığım andan itibaren bu sorulmaya başlandı.
Maksimum hızı 55'e sınırlandırılmış durumda. Ben bazı şovlar yaparım, bunu kaldırırım diyorsanız o sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Yokuş yukarıya şu anda diyette olmama rağmen 100 kilo bir arkadaşınız olarak ben yokuş yukarıya çıkarken, örnek veriyorum bizim bu Haliç'ten Halıcıoğlu'nun yokuşunda çıkarken hızım 30 km bölü saatlere kadar da düşüyor arkadaşlar. Kütüklerin üzerine ve bu kokpite baktığımız zaman kesinlikle size premium hisler, üst segment hisler hissettiren bir makine olarak karşınıza çıkıyor. Burada güzel şeylerden biri dörtlü flaşörü var. Tasarımda şunu da atlamamak gerekiyor. Bu ön taraftaki ışıklı bir tasarımı vardı bunun. Buradaki bu Peugeot logosu, ablemi, o kromlar, o detaylar o kadar güzel yapılmış ki insanı gerçekten mest ediyor arkadaşlar. Selede kaliteyi kesinlikle görüyorsunuz. Hani böyle bir halı kilim travel gibi oldu ama gerçekten seledeki kaliteyi üzerine oturduğunuz anda rahatlığıyla beraber hissediyorsunuz. Makineyi kullanırken ben oturuş pozisyonunda böyle biraz gazı yüklemekten, biraz eğilmeye çalışmaktan mı daha hızlı gidelim diye tam anlayamadım. Hafiften bir bel ağrım oldu. Hani bu böyle çok dikkate alınır bir şey değil. Hani bu gülü seven dikenine katlanır gibi bir durum var ama çok büyük bir diken de değil kesinlikle. İki kişili yolculuk yapmaya çok müsait. Bunu Taha'yla daha detaylı bir şekilde konuşacağım arkadaşlar. Burayı açtığınız zaman burada ufak bir kadrana geldiğiniz zaman analog bir hız göstergesi var. Burada üzerinde işte saat var, sıcaklık var, kilometreniz var, yakıt göstergeniz var. Bir de trip metreleriniz var arkadaşlar. Bu trip metreleri de burada kullanabiliyorsunuz. Bir de güzel şeylerden biri var. Mesela bunu ben Django 125 incelemesinde de söylemiştim. Sinyal verdiğin zaman abi dıt dıt dıt. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu şey yani böyle ince ama güzel, kullanıcıyı özel hissettiren şeylerden biri. Yani bunu açık unutma ihtimalin olmuyor. Bu makinenin en büyük sıkıntısı ne olabilir? Hızlanmada biraz yavaş kalıyor. Hızlanırken biraz yavaş kalıyor. O yüzden otoban gibi yerlerde, otoban gibi kullanımlarda, diyelim ki emniyet şeridinden gidiyoruz, sağ olsunlar bize müsaade ediyorlar bu anlamda. Ana yoldan giderken bir tali yol çıkışı olduğu zaman arkadaşlar, o hani o tali yoldaki o arayı hızlıca atlamak isteriz ya, biz scooter, motosiklet kullanıcıları olarak hızlı bir şekilde kaçabilmemiz gerekiyor tehlikeden. Onu yaparken biraz zorlanacaksınız. O yüzden bunu iyi düşünün. Önceden planlama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu Taha'yla da detaylı olarak konuşacağım. Aynalara geldiğimiz zaman aynalar retro bir tasarım var. Yuvarlak aynalar var. Aynalar mükemmel gösteriyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Aynalarla ilgili ben kesinlikle memnun yerde kaldım. Arkadaşlar şu aşağı tarafta da yine düşünmüşler. Burada mesela kaskını, poşetini asabileceğin bir kısım var. Ve alt tarafta hem yakıt alabileceğin hem de bir güç çıkışın var. Şu kapakları açtığınız zaman bir tarafta yakıt alabiliyorsunuz. Bir tarafta da arkadaşlar bir 12 voltluk bir güç çıkışı var. Daha anlatacak bir sürü şey var ama kullanım hissiyatı ile ilgili bölümü de Taha kardeşimle beraber anlatmak istiyorum size.
Taha dostum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elimden geldiğince ben bir şeyler anlatmaya çalıştım.
Hı.
İncelediğim kadarıyla önceki tecrübelerimizde bir şeyler yorumladım. Tabii bu 50 cc scooter segmentinde abi şey çok önemli. Senin kullanıcı yorumların çok önemli.
Evet.
Neden? Çünkü sen bir otomobil sahibisin.
Evet.
Ama yaklaşık 4 yıldır değil mi? Kaç yıldır?
4 yıldır 50 cc kullanıyorum. Bundan evvel Mondial vardı. Hatta Mondial hala duruyor.
50 cc segmentinde scooter olacak birçok dostum, abim, kardeşim hep genelde bu şeyde oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani önce bir B ehliyeti var.
Hı hı.
Acaba bununla beraber o işi yapabilir miyim diyor. Sen bu hikayeni ve bu gerçekten 50 cc scooter senin için işe yaradı mı diye bir söyleyebilir misin? Bize anlatabilir misin?
Yani şöyle, ben arabasız kaldığım dönemde ilk Mondial'imi aldım. Beni bir yerden bir yere götürsün getirsin. En azından ayağımı bir yerden kessin. İşte dolmuşa, taksiye muhtaç kalmayayım diye. Benim o zaman bayağı işimi gördü. Yani ben market alışverişi yapıyordum. Şu ön kısma böyle 3 tane 4 tane poşeti böyle asıp eve kadar götürdüğüm oluyordu. Böyle ufak tefek eşyalarım falan taşıdım onunla. Çok cefamı çekti benim. İstanbul trafiği berbat bir trafik.
Evet.
Ve bir yerden bir yere giderken arabayla gitmek artık zulüm haline gelebiliyor. Bir yandan da işin ekonomik boyutu da elbette ki var. Yakıt maliyetleri var, servis maliyetleri var. Öyle düşününce 50 cc çok komik kalıyor yani. Motorla arabayla gideceğin, yarım saatte gideceğin yere bununla 10 dakikada, 15 dakikada gidiyorsun.
Dakikada gidiyor.
Öyle olunca kopamadım da. Bunu ben gittim ta Bursa'dan aldım bir de. 50 cc'lik motorla Bursa'dan İstanbul'a gelmek ne demek biliyor musun sen?
Harika. Nasıl oldu? Uzun yol nasıl oldu?
Bindim motora, plakasını taktım Bursa'dan 60 kilometre Yalova. Yalova'dan Yenikapı feribotu var.
Hı hı.
Hemen şurası.
Evet, buraya geliyoruz.
Oradan da burası 10 kilometre. 70 kilometrede evime geldim Bursa'dan.
Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Hem de uzun yol tecrübesini elde etmiş oldum. İlk defa uzun yol sayılmaz gerçi de şehirler arası bir şekilde motorla yolculuk yapmak, o işte dağları tırmanırken kekik kokusunu duymak, ne bileyim işte o hava değişimlerine etkilenmek gerçekten farklı bir deneyim.
Yolculuk yapmış oldun.
Arabada hiç bunları yaşayamıyorsun.
Olmuyor. Yani düşün 50 cc ile bile bunu yaşadın.
Evet.
Yani aslında şey diyoruz değil mi?
Hayır, daha uzun yaşıyorsun o rampalarda.
<laughs> Aynen.
<laughs> Daha uzun, daha sindire sindire yaşıyorsun. <laughs>
Çok doğru, çok güzel oldu.
Sen tır tarafından sollanmak nedir biliyor musun abi? <laughs>
Onu soracağım şimdi. Mesela hız konusunda şehir içerisinde sen biliyorum çok yoğun çalışan bir arkadaşımsın.
Evet.
Medya sektöründe çalışıyorsun, çok yoğun çalışıyorsun, gidiyorsun, geliyorsun.
Eyvallah.
Mesela gidip gelirken işe denk de geldiğimiz oluyor senden.
Hı.
Bir sorun, bir sıkıntı yaşıyor musun bu hızla alakalı?
Cevizlibağ'dan Zincirlikuyu'ya, Levent'e gideceğim dediğim zaman işin içerisine çevre yolu veya işte E5 girdiği zaman işler değişiyor. Hele ki TEM'e hiç çıkmadım.
Hmm.
Çıkmayı da düşünmüyorum. TEM'de hız ortalaması çok daha yüksek. Çünkü bu benim tezim. Yanılıyor da olabilirim. Gerçek bir motor <laughs> kullanmadığım için diye bir şey.
Estağfurullah, yok canım, 4 yıl çok ciddi bir tecrübe.
Ya işte sen az önce bunun torkundan falan bahsederken gülesim geldi. Tork mu var benim? Bundan benim niye haberim yok yani? <laughs> Şimdi Bence daha zor bunun motordan kullanması. Çünkü bununla yapacağın hamleyi çok daha önce planlaman gerekiyor.
Çok önemli bir şey söylüyorsun.
Hızlanamıyorsun, ani manevralar yapamıyorsun, kaçamıyorsun. Yani önündekinin, önündekinin, önündekinin arabayı ve arkandaki arabaları sürekli kontrol etmen gerekiyor. Çünkü bununla hadi emniyet şeridine girdin. Yol ayrılıyor.
Evet.
Ve sen devam edeceksen, o yoldan ayrılmayacaksan ki ben yolumu çok uzattığım oldu. Baktım arkadan deli gibi geliyorlar. Dedim şuradan döneyim bari, bir yerden saparım.
Değil mi?
Ne kadar ara sokak varsa bulmaya çalışıyorsun. Çünkü yüksek süratlere çıkamıyorsun. 55 kilometreyle limitlendirilmiş. Oralarda sıkıntı yaşadığım olmuyor mu? Tabii ki de oluyor. Özellikle akşam vakitlerinde, sabah erken saatlerde, trafiğin açık olduğu saatlerde çıkmamalı. Ama iş çıkışı, işe gidiş mükemmel. O işte en lüks arabalar orada dururken sen 50 böyle yumruk kadar motorunla, <laughs> 50 cc'lik motorunla hepsini geçebilmek.
Gidiyorsun. İş çıkış vakitlerinde yolculuk yaparken normal abi 250 cc skuterlarla aynı şekilde hareket ediyorum zaten.
Aynen. Aynen. Hatta yani bu biraz şey, kendimi övmek gibi olacak da yani genelde yetişemiyorlar. Şu yüzden yetişemiyorlar. O 250'likler, 400'lükler daha geniş cüsseli.
Daha büyük. Evet.
Bu sığıyor yani. Her taraftan sığıyor.
Ufacık.
Ufacık tefecik. Yapabileceği kilometre yani hız da belli olduğu için ben pek çok alanda onlardan daha erken gidebiliyorum bir yere.
Yani
Sadece bayırlarda biraz yakalıyorlar beni bazen.
bunu alacaksan, trafik saatlerinde kullanacaksan ve şehir içi ara sokakları kullanacaksan çıkacağım, Balat'ta ineceğim, kahve içeceğim, gözlüklerimi takacağım, tribe gireceğim.
Mükemmel bir çözüm. Aynen öyle. Aynen. Ben şey yapıyorum mesela yani. Karaköy'den abi ta Arnavutköy'e kadar bir kıyı şeridi.
Evet.
Mükemmel oluyor. O Bebek tarafları, Ortaköy tarafları zaten kilit yani kilit.
Kesin. Zaten kilit.
Zaten öndekiyle aynı hızda gidiyorsun. Önde bakıyorum 250'lik geliyor, Max'ler falan geliyor.
Aynen öyle.
Şey olmuyor yani öyle hani o da kalkıyor duruyor, o da kalkıyor duruyor seninle.
O zaman tercih edilebilir oluyor. Kesinlikle. Sen belki kalkışta biraz blapper yani bu şeyin boşluğu olur ama
Ha, onu işte bak onu kullanma zorluğu dedim ya, onu da ayarlıyorsun artık yani.
öğreniyorsun.
O aradaki şey kavrama payını hesap ediyorsun, kalkış payını hesap ediyorsun.
Ne zaman?
Ben mesela kırmızı ışıkta beklerken şimdi yeşil yandığına bastığımda geç kalıyorum. Tamam mı? Yeşili kolluyorum. Önceden gaz veriyorum. <laughs> Öyle kalkıyorum. Ama o zaman da kurtarıyor be.
2 litre civarında bir yakıt tüketimi var diye ben gördüm.
Demek ki.
Onu tekrar doğrulayıp not olarak da aşağıya düşeriz.
Evet.
Ben manevrasını yani gidon turunu çok beğenemedim.
Evet. Evet.
Biraz dar sanki gidon turu.
Evet.
Sen
Sanki yani şöyle bir 10 derece daha verselermiş.
evet. Ki sele konusunda mesela sele çok güzel gözüküyor.
Evet.
Rahat da gözüküyor.
Hı hı.
Artçı alıyor musun? Artçı memnun mu?
Şu yan basamaklar çok hoşuma gidiyor. Özellikle birisi oturacağı zaman şöyle tık tık açıyorum onları.
Kanatları açıyorsun.
Çok güzel oluyor.
Arkada da işte beni belden tutmaktansa şuradan tutmaları çok hoşuma gidiyor.
Tutamaçlı. <laughs>
Rahat oluyor arka tarafta, sıkılmıyorsun.
Süspansiyonlarda ben de yorum vermek istiyorum. Bence süspansiyonlar 50 cc bir makine için çok iyi yerde.
Bayağı iyi.
Bu işte Arnavut kaldırımlı yollara girdim ben.
Evet.
Oralarda falan gerçekten şey yani hiç sıkıntı yok.
Tıkır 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 geçiyor.
Bir tek bunun ne sorunu var biliyor musun? 125'te de ben aynı sıkıntı yaşamıştım. Motor biraz tek silindirli, o yüzden biraz titreşimli çalışıyor. Şu plakalığı biraz daha düzgün sabitlemeleri gerekiyor.
Evet. O plakalığı bir ara sabitletmeye çalıştım. Yine kaydı.
Şimdi,
O sesten nefret ediyorum. Hatta bir kere plakayı düşürdüm ben o yüzden.
evet.
Bu motorun en büyük özelliği çok ilgi çekiyor.
Aslında evet, bunu beraber konuşmak gerekiyor.
Yani ben özellikle işte Karaköy tarafları bunun ortamı dedim, işte Beşiktaş tarafları, Bebek tarafları. Gittiğim yerde mutlaka soruyorlar. Motorla ilgisi olmayan da soruyor. Bazen motorcular yanaşıyor böyle, kuryeler yanaşıyor. Abi bu ne ya böyle falan, kaç model bu ya, 1980 mi ne bu, ne bu falan.
Bu <laughs>
Tasarımı çok retro.
evet.
Veya işte böyle gelip geçerken şöyle bakanlar. Ben bazen bunu hani motor övmek için söylemiyorum ama bazen işte Beşiktaş'ta, Fatih'te, işte farklı yerlerde kafelere gidiyorum. Kafe sahibi gelip diyor ki abi motoru kapıya doğru çekebilir miyiz diyor.
Çok güzel. <laughs> Bunun altında, sele altına yarım kask zaten kesin sığıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onunla beraber tam kaskı da zorlarsak sığdırabiliyoruz full face'i diye zaten
Aynen. Ben yarım kaskın arkasına cüzdanımı koyuyorum. Aldıysam küçük paket bir içeceğimi koyuyorum. Termosumu koyuyorum falan.
evet, yeri var orada.
Bayağı yer var.
Frenler muazzam.
Evet.
Frenleri konuşmayı unuttuk.
Evet.
Kapatmadan onu konuşalım.
Tamam.
Bir otomobil gibi duruyor.
<laughs> Zang diye duruyor.
Yani ABS yok. Evet, ABS yok.
Evet.
Arka taraf kampana.
Evet.
Ya kardeşim bu nasıl duruş?
Evet.
Mesela diğer 50 cc'lerle ben kıyasladığım zaman diğer 50 cc'ler duramıyor.
Evet.
Yani böyle bir duruyorsun ama böyle biraz daha vakite ihtiyacın oluyor.
Duruyorsun ama yani aslında durmamış oluyorsun yani.
Durmamış oluyorsun. Ama bu çok güzel duruyor.
Kilitliyor, şey yapıyor. Evet.
Ben onu da son olarak eklemiş olayım.
Evet. Arka fren kampan olmasına rağmen çok hisli.
Evet, ben de ona şaşırdım yani.
Çok hisli.
Gerçekten.
Yani şuradaki marjı çok şey bırakmışlar. Geniş bırakmışlar.
Evet.
Hissede hissede basıyorsun.
Bir kurs var orada, bir stroke var.
Evet. Evet.
Onu kesinlikle son olarak söyleyeyim.
Evet.
O yüzden alacak arkadaşım eğer param varsa, hani bu biraz daha pahalı bir tarafta kalıyor, Django'yu tercih edebilir.
Hı hı. Kesinlikle.
Özellikle fren anlamında insanın çok iyi yerde kalıyor.
Evet.
Ama o senin dediğin çok güzel bir örnek. Bütün sürüşü planlaman gerekiyor.
Evet.
Bakışı yukarıda tutman gerekiyor sürekli.
Evet.
Tecrübesizken bu biraz zordur. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Kesinlikle insanı tehlikeye sokacaktır.
Kesinlikle öyle. Yani yüksek hızlarda birisine çarpma <laughs> ihtimaliniz zaten yok.
<laughs>
Durursunuz. Ama birisinin size çarpma ihtimali çok yüksek.
Vurma ihtimali, evet, maalesef.
Çünkü maksimum 55'le gidiyorsun.
Evet.
Ortalama bir İstanbul açık trafiğinde ortalama hız 75-80 dolayında olacaktır. Bir başkası için durur vaziyette olman anlamına geliyor bu. Hani hızları karşılaştırdığımızda ve özellikle en çok yakalandığın yer onlara.
Evet. Aynen öyle.
Emniyet şeridinden gittiğin zaman çok bir sıkıntı yok.
Sıkıntı.
Böyle makas atan eşkıyalar olmadığı sürece.
Yol ayrımlarında insanlar birden şerit değiştirmek istedikleri zaman çok büyük sıkıntıya giriyorsun. Ya da sinyal kullanmadıklarında büyük sıkıntıya giriyorsun. Çünkü kaçabileceğin, yani hadi şunun önüne atabileceğin dediğim bir pozisyon yok. O yüzden çok hesap ederek kullanmak gerekiyor. Öyle aksiyona falan gerek yok.
Gerek yok.
Aksiyon motoru zaten değil.
Evet.
Güzel güzel işine git, güzel güzel git. Kahveni iç, evine gel, park et bırak yani.
Hiç evine gel. O yüzden bu çok güzel oldu bunları konuştuğumuzda.
Aynen.
Buna dikkat etmesi gerekiyor.
Aynen. Bence 50 cc'ye başlayacaklarsa bile 50 cc'ye başlamak demek benim hayatımda daha önce hiç iki tekerlekli bir şey olmadığı anlamına geliyor.
Evet.
Bendeki şey bu, anlamı bu.
Çok doğru.
Bence Django'dan değil,
Hı hı.
en azından amatörlüklerini atacakları bir motorla, işte bu Mondial olabilir, diğer işte Çinli seriler olabilir.
Hı hı.
Ben böyle düşünüyorum. Yanlış da düşünüyor olabilirim, bilmiyorum. Çünkü ben çok yatırdım onları.
Hı hı.
Canın acımıyor.
Evet.
Yani bunu çizmek gerçekten, yani şu güzelliği bir şekilde eskitmek üzücü olur. En azından böyle bir ay, iki ay ikinci el bir şey alıp bir ay, iki ay kullandıktan sonra 500 lira zararla satarsın. Ama o 500 lirayı burada bir şey kırdığın zaman çok daha fazla pahalıya almış olursun.
Pahalıya satın almış oluyorsun.
Hem de 50 cc nedir ne değildir. Şimdi bu motor ağır bir motor. Diğerleri daha hafif olduğu için daha atik kalabiliyor. Atiklik anlamında da bu biraz dezavantajlı. Ağır bir motor çünkü.
Hı hı.
Ben olsam öyle yapardım demeyeceğim. Zaten öyle <laughs> yaptım yani.
Öyle yaptım. <laughs> Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümdeki konu Peugeot Django 50 ve onun karizmatik sahibi Taha'ydı arkadaşlar. Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir kampanya yaptım abi. Abone olan hiç kimseden abone olma ücreti almıyorum kanala.
Ne diyorsun ya?
Ben de böyle bir delikanlıyım. <laughs> Bu fırsatı da, bu kampanyayı da kaçırmayın arkadaşlar.
<laughs>
Videolar çekmeye, inceleme videoları çekmeye devam edeceğiz. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Orada da iletişimde kalalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.